Selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bendeniz Barın Kayaoğlu. Temmuz ayı sonunda İstanbul'da Uluslararası Savunma Fuarı IDEF 2025 gerçekleşti biliyorsunuz. Fuara ben de katıldım ve sizinle gözlemlerimi paylaşmak istiyorum. IDEF biliyorsunuz Saha Expo ile birlikte Türkiye'nin en büyük savunma ve havacılık etkinliği. Tıpkı Ekim ayında yapılan Saha Expo gibi buna da 1500'den fazla firma katıldı ve 100 binden fazla ziyaretçinin geldiği tahmin ediliyor ki bu da hem Saha Expo'yu hem de IDEF 2025'i gerek Türkiye gerek dünyanın en büyük savunma ve havacılık fuarları arasına sokuyor. Bu videoda yapmak istediğim en basit haliyle şu arkadaşlar. İDEF'te gördüklerim, duyduklarım veya konuştuğum insanlar işte gelişmelerden ziyade, çünkü çok çok fazla şey oldu ve birçok kaliteli kanal İDEF'ten zaten bahsetti. İDEF'te duyurulan veya IDEF sırasında ilan edilen 5 önemli haber başlığını özellikle bunların Türkiye'miz ve dünyanın jeopolitiği açısından değerlendirmek istiyorum. Hemen başlayalım. İDEF'in herhalde en önemli haberlerinden biri Typhoon Block 4 hipersonik balistik füzeydi. Türkiye'nin ilk defa bir hipersonik balistik füze yaptığı ve bunu seri üretime soktuğu anlaşılıyor. Evet dostlar, bir diğer milli gururumuz, hop şöyle göstereyim. Roketsan Typhoon balistik füzesi Block 4. Büyük, uzun, son derece hızlı ve acayip ağır. Şimdi Tayfun'un menziliyle ilgili ilginç haberler geçildi. Bazı haber kanalları diyor ki 600 kilometre, bazıları diyor 1000 kilometre. Şunu biliyoruz, özellikle 12 Gün Savaşı sırasında bunu gördük. İran'ın İsrail'e attığı füzelerin özellikle yeni jenerasyon hipersonik olanları, bunları durdurması son derece güç. Dolayısıyla Tayfun'un ne kadar üretildiği veya şu an envanterde kaç tane bulunduğu ile ilgili haber verilmiyorsa da, ki bu nosyona kesinlikle katıldığımı da belirtmeliyim. Bu Türkiye'nin Tayfun hipersonik balistik füzesi Türkiye'mizin caydırıcılığını bölgemizde ve uzun vadede de dünyada arttıracaktır. Burada şu nokta da önemli arkadaşlar. Tayfun ve diğer yaptığımız balistik füzeler ki Roketsan yıllardır aslında balistik füze yapıyor. Hatta bunların bazılarını ihraç da etti. Ancak Tayfun sınıfında 300 kilometreden daha uzun menzili olan füzeleri ihraç etmek Türkiye'nin de bağlı bulunduğu MTCR, Füze Teknoloji Kontrol Rejimi sanırım, doğru hatırlıyorsam MTCR diye geçiyor olması lazım. O rejim uyarınca yasak. Yaklaşık 30-40 ülke var dünyada bu tür füzelere, bu tür sistemleri yapabilecek veya sahip olan. Bunların bu teknolojileri elinde olmayan ülkelere vermeleri yasak. Bir anlamda 1968 Nükleer silahların yayılmasının önlenmesi anlaşması gibi düşünün. Başka bir deyişle Tayfun ülkemize caydırıcılık getirecek ancak pek de öyle ihracat yapıp döviz kazanabileceğimiz bir alan değil. İDEF'te gördüğüm ve jeopolitik olarak Türkiye'miz ve bölgemiz için çok önemli bir değeri olduğunu düşündüğüm bir diğer sistemde Ejderha İHA Savar. Aselsan tarafından geliştirildi. Hala da geliştirmeye devam ediyor. Çelik kubbenin bir parçası olacak. Ejderhanın şöyle bir olayı var. Çok yüksek frekansta, çok güçlü elektromanyetik dalgalarla yaklaşan İHA'ları, mini İHA'ları özellikle durdurma, bunları köreltme ve hatta sistemlerini, çiplerini yakma özelliği taşıyor. Şimdi bu neden önemli? Hatırlarsanız 1 Haziran'da Ukrayna Rusya'ya örümcek ağ kodlu bir operasyon düzenledi. Rusya'nın 6 sanırım farklı noktasında Rusya'nın stratejik envanterine saldırdı. 100'den fazla sanırım mini İHA ile yüz milyonlarca dolarlık stratejik silahlarına Rusya'nın zarar verdi Ukrayna'da. Yine 13 Haziran'da İsrail-İran Savaşı'nın başlangıcında İsrail tarafının belli İran tesislerine saldırmak için aynen Ukrayna'nın 1 Haziran'da yaptığı gibi İran içine soktuğu mini dronlarla belli saldırıları yaptı. Özellikle İran'ın işte yumuşak karnı diyebileceğimiz radar tesisleri, açıkta çölde hızlı bir şekilde ateşlenmeyi bekleyen balistik füze lançerleri ve zaman zaman hatta farklı kontrol noktalarına bu tür sistemlerle saldırı yaptığı ortaya çıktı. Dolayısıyla bizim de yapmamız gereken Ejderha gibi çok yakın savunma sistemlerini çelik kubbenin bir parçası haline getirmek. Çünkü evet, size bir düşman balistik füzeyle saldırabilir. Sizde işte siper olsun, siperin blok 3'ünde balistik füzelere karşı da savunma geliştirilmesi bekleniyor. Uzun vadede çok daha gelişmiş sistemlerle, çok açık söyleyeyim ben Yıldız Savaşları gibi sistemler geliştirmemiz gerektiğini düşünüyorum. Çünkü dünya iyi bir yere gitmiyor. Ancak düşman yakınınıza geldiğinde ne yapabilirsiniz? İşte o zaman Ejderha olsun, Gürz olsun, diğer sistemler, İhtar vesaire, çelik kubbenin daha alt segmentleri, daha yakın angajman silahlarına ihtiyaç duyacağız arkadaşlar. Ejderha bu açıdan çok çok önemli bir ihtiyaca cevap veriyor. IDEF 2025'teki vurgulanması gerektiğini düşündüğüm üçüncü konuda STM'nin geliştirdiği milli hücum bot. Şimdi her ne kadar STM çok kritik dizayn işleri yapsa da aslında kendi fabrikaları yok. Dolayısıyla önemli işlerini alt yüklenicilere veren kıymetli bir devlet şirketimiz. Biliyorsunuzdur STM geçmişte Milli Savaş Gemisi projesi MİLGEM'in özellikle ilk hali olan ada sınıfı korvetlerin tasarımından itibaren daha sonra da İstif sınıfı fırkateynlerin tasarımında Deniz Kuvvetleri Tasarım Ofisi'ne doğrudan destek verdi. Çok kıymetli işler yaptılar. Hatta birçok açıdan İstif sınıfı fırkateyn gerçekten büyük bir kuantum sıçraması oldu Türkiye için. Motor dışındaki hemen hemen her sistemi Yerli ve milli üretim ve gerçekten baktığınızda yani şu sensörlere, üzerindeki silahlara falan, ne diyeyim, Allah düşmanlarımıza sabır versin. Düşmanımız olmak isteyenlere, ülkelere de akıl ve fikir. Tabii onun dışında STM, Pakistan için yaptığı denizde ikmal ve lojistik destek gemisi projesiyle maruf. Hatta bu gemilerden iki tanesini daha büyük denizcilik milleti, denizcilikte başarılı olan Portekiz'e satacaklar. NATO müttefiği Portekiz'e. Dolayısıyla bu alanda da çok ciddi gelişmeler bizi bekliyor. Evet arkadaşlar, kısaca yeni yapılan milli hücum bota bakalım. Dediğim gibi şimdilik bu sınıf hücum botun bir ismi yok. 8 Temmuz'da aslında ilk tersanede ilk sacı kesilmeye başlamış. Çok gerçekten güzel bir haber. Şöyle bir özelliği var. Sadece 700 ton ağırlığında. Mürettebat sayısı da 36 olacak. Yani bir anlamda Milgem projesinin en küçük kardeşi olan ada sınıfı korvetlerden bile daha küçük bir hücum bota bakıyoruz. Şunu da belirteyim, sakın bu ufaklığın boyutundan dolayı hor görmeyin, hakir görmeyin. Ada sınıfı korvete indirilen helikopterler dışında aslında üzerindeki silah sistemleri, temel sensörler, radarlar vesaire birçok açıdan ada sınıfı korveti, hatta belli noktalarda istif sınıfı fırkateynleri andırıyor. En az onlar kadar düşmanın başına bela olacak, düşmana güzel şeyler yaşatabilecek, aklını bozmuş bir düşmana bir savaş gemisi olacak bu arkadaş. Birçok açıdan son derece hızlı ve etkili biçimde kıyılarımızı, ticaret yollarımızı, filolarımızı ve mavi vatanı koruyacak bir platforma bakıyoruz arkadaşlar. Bu arada biliyorsunuz ben sık sık haber sitesi El Monitor için de bu konularda yazıyorum. Hatta IDEF 2025 ile ilgili de bir yazı yazdım. Onun dışında savunma sanayimiz, deniz kuvvetlerimiz, diğer kuvvetlerimiz hakkında da çalışmalarım var. Bunlarla ilgili linkleri aşağıda açıklamalar kısmına bırakacağım. Evet, hazır bahsi geçmişken videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Evet, Milgem dedik. Bu da bizi IDEF 2025 ile ilgili vurgulanması gerektiğini düşündüğüm dördüncü noktaya getiriyor. Endonezya Türkiye'den iki adet Milgem istif sınıfı, Milgem'den istif sınıfı fırkateyn alacakmış. Bu çok güzel bir haber. Tabii bununla ilgili farklı spekülasyonlar yapıldı. Onlara pek girmeyeceğim. Tek şey söyleyeceğim. Türkiye'de iyi bir haber olduğunda mutlaka bu bir şekilde flulaştırılıyor. Bir sürü arkasından spekülasyon çıkıyor vesaire. O yüzden o topa girmeyeceğim. Asıl güzel haber TUSAŞ'ın Endonezya'ya 48 adet yerli ve milli 5. nesil savaş uçağı MMU Kaan'dan satacağı haberi. Bunların TEİ'de yapılmakta olan yerli ve milli TF-35000 jet motoruyla donatılması öngörülüyor. Bu gerçekten önemli bir haber çünkü birincisi MMU Kaan'ın ilk ihracat başarısı anlamına gelecek Endonezya'nın Bu uçağı satın alması. Birçok açıdan Kaan için çok iyi bir reklam bu. Bir diğeri de tabii Endonezya'nın geçmişte Güney Kore ile KF-21 Boramae projesinde de aslında ortaktı. O projenin küçük ortağıydı. Ancak teknoloji transferi, işte ödemeler sorunu vesaire, Endonezya'nın canı o işten bayağı bir sıkıldı. Dolayısıyla Güney Kore gibi aslında çoktan KF-21 Boramae'yi zaten uçuruyor. Hatta sanırım bu sene içinde ya da 2026 başında Güney Kore Hava Kuvvetleri'ne, Kore Cumhuriyeti Hava Kuvvetleri'ne katılacak Boramae ile. Oradan bize gelmesi gerçekten çok büyük bir olay. Ve buradan Kaan'ın Asya'da diğer ihracat pazarlarına da açılma ihtimali ciddi şekilde artıyor. Başta Endonezya'nın komşuları ve Türkiye'mizde de çok iyi ilişkileri olan Malezya, işte Filipinler olsun. Hatta şunu da söyleyeyim yani ileride Kaan'ı ben Vietnam'da görmeyi çok isterim. Orta ve uzun vadede gerçekten Vietnam'la ortaklaşa yapabileceğimiz çok ilginç projeler olduğunu düşünüyorum savunma sanayi konusunda. Tabii dünya jeopolitiği açısından Kaan'ın ihracat başarıları şu açıdan da çok önemli. Bizi F-35 projesinden çıkartanlar, birçok farklı projede bize ambargo koyan NATO müttefiklerimiz herhalde umarım bu mesajı da alacaklardır. Tabii şu konuda da gerçekçi olmamız lazım. Hani zaman zaman ben de böyle biraz şovenizm yapıyorum. İşte Batı'ya karşı şöyle böyle vesaire diyorum ama TF-35.000 motorları gerçekten seri üretime girecek, Kaan'a entegre olacak hale gelene kadar evet, Amerika'dan General Electric F-110 motorlarına da bir anlamda adını koyalım, mahkumuz. Kaan demişken tabii diğer bir önemli savaş uçağı haberi de çıktı IDEF 2025'ten. Türkiye nihayet Eurofighter Typhoon'ları Avrupa Konsorsiyumu'ndan alacak arkadaşlar. Woo! Şimdi bu habere seviniyorum tabii, daha az önce Avrupalılara, Batılılara, işte NATO müttefiklerimize laf etti. Şimdi bu ne perhiz ne lahana turşusu diyeceksiniz. Haklısınız da. Ancak problem büyük ölçüde aşılmış gibi gözüküyor. Almanya pek veto koymayacak. Bizim silahlı kuvvetler yok, işte Yunanistan'a karşı kullanmayacağız vesaire gibi bir takım güvenceler verildiğini kabul etmiyor. Bence de doğrusu o zaten. Şöyle de bir şey var. Yarın öbür gün Yunanistan aldığı savaş uçaklarını bize karşı kullanmaya kalkarsa, Ege'de bir takım provokasyonlara girerse biz Eurofighter'ları kullanmayacak mıyız? Tabii ki kullanacağız. Başka uçaklarımızda kullandığımız gibi kullanacağız. Ancak Eurofighter Typhoon'ları alıyor olmamız şu açıdan çok önemli arkadaşlar. 40 tanesinin alınacağı bekleniyor. Evet, uçak çok pahalı, bakımı çok masraflı, gerçekten işleri çok yoğun bir uçak. Ancak özellikle Delta kanat dizaynından dolayı hava hava görevleri için de zaten optimize edilmiş bir uçak. Gerçekten dar açılı manevralar yapabiliyor ve özellikle Meteor gibi çok uzağa atılabilen, 150 kilometreye kadar falan gidiyor sanırım Meteor füzeleri.
O tür füzeler ve terse dönen Iris füzeleri gibi füzeler Eurofighter'ı gerçekten çok güzel bir hava platformu yapıyor ve özellikle biz Kaan'ı beklerken belki az sayıda da olsa F-35 de alacağız. En azından Amerika'nın elindeki 6 F-35'imizi belki alabileceğiz. Bu yönde de bir takım adımlar atılıyor. En azından o uçaklar envantere girene kadar Kaan 2030'larda tam olarak envantere girip fark yaratmaya başladığında o sürece kadar Eurofighter gerçekten hava kuvvetlerimize bir rahat nefes aldırır. Şu da var arkadaşlar, Eurofighter'ları temin ederken Kaan'ın geliştirilmesi üzerindeki baskılar da azalacak. Hadi bir an önce yapın, bir an önce bunu fabrikadan çıkartın vesaire diye. Dolayısıyla o da TUSAŞ'taki mühendislerimizi, teknisyenlerimizi, personeli üzerindeki baskıyı da azaltacaktır. Eurofighter'lar belki de askeri olarak kabiliyetleri, önemleri kadar olayın bu endüstriyel boyutu bize biraz daha alan vermesi, alan açması açısından bir rahatlama getirecektir. Eurofighter'lar şu açıdan da çok önemli tabii. IDEF 2025'te de gördüğüm Baba Phantom'ları nihayet emekliye ayırabileceğiz demektir. Geçen bir meme görmüştüm. Baba Phantom'un durumu hakikaten o meme'de yazılan Robocop'un durumuna benziyor. Yani emekli olmak istiyor ama biz hala onu böyle bir anlamda diriltip ayakta tutmaya çalışıyoruz. Artık babanın da şöyle Ege taraflarına doğru kendini bir park edip şöyle bir rahat nefes alıp artık yaşlılığın tadını çıkarması gerekiyor. Evet arkadaşlar, IDEF 2025 ile ilgili söylemek istediğim bunlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Özellikle IDEF'e gitmiş olanlarınız yorum yazabilir. Gitmediyseniz de sorularınız varsa veya başka bir şekilde yorum yapmak istiyorsanız, bir noktaya değinmek istiyorsanız aşağıda yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Teşekkür ederim.